Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Mekke şehrinden selam olsun. Efendim şu anda ilk Kur'an ayetlerinin indiği Hiranur Dağı'nın eteklerindeyiz. Hemen arkamızda Hiranur Dağı'nı görebiliyorsunuz sevgili kardeşlerim. Bu güzel mescidin iki minaresinin arasından çok güzel bir görüntüyle, bütün ihtişamıyla efendim <clears throat> adeta bizlere bakıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman burada inzivaya çekilir. Burada sevgili kardeşlerim kendini bulurdu. Yine bir gün Efendimiz burada inziva halindeyken karşısına Cebrail aleyhisselam insan suretinde geliyor. İkra bismi rabbikellezi halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Efendimiz ben okuma yazma bilmem buyurunca onu kucaklayıp sıkıyor. <clears throat> Ve Efendimiz'e tekrar İkra bismi rabbikellezi halak sorunca Efendimiz yine okuma yazma bilmem deyince bu hadise üç defa tekrar ediyor. Sonrasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada Allah'ın ayetlerini öğreniyor sevgili kardeşler. İşte burası Kur'an-ı Kerim'in <clears throat> efendim ilk indiği yerdir. Ayetlerin ilk indiği mekandır. Rabbim sizlere de tez zamanda ziyaret etmeyi, efendim orada tefekkür etmeyi nasip eylesin. Ee, mükerrem şehir Mekke'den selam ve dua ile kardeşlerim. <clears throat>